Burada şu anda temel atma diyoruz ama temel atmanın dışında iki fonksiyon daha aynı anda eş zamanlı olarak yürüyor. Biz tamamen temel atmaya odaklandığımız için temel atma diye programı ismini koyduk. Aynı anda üç işi yapmış olacağız. Tam böyle e, bereketli bir Kayseri işi, bir taşta üç kuş. Arkamda görmüş olduğunuz konutlar daha öncesinde burada Uğurevler Mahallesi'nde kentsel dönüşüm kapsamı içerisinde yıkılması gereken konutlardı. Hak sahiplerine hemen sol tarafında, kürsümüzün arka tarafında köşedeki binadan hak sahiplerine oradan dairelerini verdik. Şu anda hepsi orada evlerine yerleştiler. Aynı zamanda da orada inşallah sağlık içerisinde, huzur içerisinde iyi günlerde oturmaları nasip olsun diyorum. Diğer taraftan da hemencecik sol tarafımızda onun önündeki iki blok, bir bloğu tamamlandı kaba inşaatı, ikinci bloğunda şu anda temel atmasında sizlerle birlikteyiz. Yani Uğur Evler Kentsel Dönüşüm Programı diğer bölgelerimizdeki kentsel dönüşüm projelerinde olduğu gibi aynı şekilde hızlı bir şekilde yol almaya devam ediyor. Her alanda, her bölgede, nerede ne söz vermiş isek, kentsel dönüşüm adına ne yapacağız demişsek Allah'ın izniyle her birerlerini teker teker yerine getiriyoruz. Bakın Uğur Evler Mahallesi'ne ilk geldiğimizde burada ilk kentsel dönüşüm kararı almamıza sebep olan yanı başımızdaki duran okuldu. Fiziki olarak iyi bir eğitim, öğretim imkanı sunamayacak şekilde bir okuldu. Başladığımız kentsel dönüşümle birlikte buraya bir okul kazandırmak oldu. Okulun planlanması, kentsel dönüşüm kapsamında okulun mülkiyetinin Kocasinan Belediyesi'ne geçmesi ve arkasından da okulun yine Kocasinan Belediyesi ve valiliğimizin işbirliğiyle yapılıp hayata geçirilmesi. Ve bu süreçten sonrasında da kentsel dönüşüm konutlarının inşasına başladık. Üç tane kentsel dönüşüm bloklarımız bundan öncesinde hak sahiplerine dağıtıldı, teslim edildi. Onlar oturuyorlar işlerinde. Kentsel dönüşüm dediğiniz işin geri planındaki iş ve işlemlerin ne kadar sürdüğünü. Ve ben bu işle ilgili hep şunu söylüyorum. Kentsel dönüşüm iğne oyası işlemek gibi. Böyle sabırla tek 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 iğne oyası işler gibi bunu işliyorsunuz. Ama şükür Allah'a bu iğne oyası gibi işledikten sonra iş belli bir noktaya geldiği zaman burada olduğu gibi karşınıza güzel eserler, güzel sonuçlar çıkınca, hele hele insanların kırk yıl elli yıl gecekonduda yaşadıktan sonra gerek deprem riski olmayan, gerek fiziki manada çağdaş normlara uygun evlerde yaşıyor olması ve ondan dolayı memnuniyetleri, Allah razı olsun, teşekkür ederiz demelerinin Karşılığı hiçbir şekilde ödenmez. İnşallah sağlıkla, huzurla, güzel günlerde bir arada olmak dileğiyle diyorum.
Hayırlı bir işe imza atılıyor. Bizler de ona şahitlik ediyoruz. Cenab-ı Allah Kocasinan Belediye Başkanımızdan ve onun kıymetli ekibinden razı olsun diyorum. Hakikaten belediyeciliğin artık Kayseri'de e, olmazsa olmazı görülen anlayışıyla el ele vermek suretiyle büyükşehir ya da ilçe belediyelerimiz kentsel dönüşümde Türkiye'de belki sayılı illerden biri olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şehrimiz gelişiyor, güzelleşiyor. Bizler de burada bu mahallelere geldiğimizde geçmiş yıllarda sokaklarında belki zor bulunur, kaybolur ve zor çıkardık. Ama elhamdülillah değerli başkanımız başlatmış olduğu çalışmalarla insanca, insana değer veren anlayışıyla yaşayacağımız ortamları sağlıyor, binaların yapılmasına vesile oluyor. Kendisini tebrik ediyorum. Koca Sinan'ımız gelişiyor, güzelleşiyor. Her zaman olduğu gibi kendisinden haklı olarak da söz ettiriyor. Ben kendisini tebrik ediyorum.
Kentsel dönüşümün ne kadar zor olduğunu, gerçekten iki kelimeyle anlatılacak bir şey olmadığını en iyi bilenlerden biriyim. Çünkü yerel yönetimlerden geliyorum. Çok zor bir süreç ama bunu başarıyla uygulayan, uygulayan belediyeler hangisi dediğinizde emin olun bunu samimiyetle söylüyorum. Türkiye'de Kayseri belediyeleri bir numaradır. Ve bunu samimiyetimle söylüyorum, her zaman da söyleyeceğim. Gerçekten meşakkatli bir süreç. Buranın eskisini hepimiz biliyoruz, Uğur Evleri'nin. Ahmet Bey'in yaptığı çalışmaları biliyoruz. Büyükşehir Başkanımızın yaptığı çalışmaları biliyoruz. Ve bir an önce bu insanları gecekondudan kurtarıp daha konforlu alanlara taşımak ve sosyal donatılarıyla birlikte yapmak gerçekten zor ve uzun soluklu bir iş. Bu manada yaptıkları hizmetin belediyecilikte en önemli hizmetlerden biri olduğunu vatandaşlar içine girdiğinde, o evlerde yaşadıklarında daha iyi görüyorlar. Ve Kayseri yeni bir çehre kazanıyor, yeni bir dönüşüme imza atıyor. Ben buradan bütün belediye başkanlarımıza, ekiplerine, bütün emeğe geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum.
Ya Rabbi, Uğurevler Mahallesi'ne bu kentsel dönüşümün uğurlu olmasını sen nasip eyle ya Rabbi. Selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatihati ma salavat.
Ya Allah, Bismillah.
Kocasinan Uğur Evler Mahallesi'nde eski evler yıkılıyor, yeni yapılar yükseliyor. An bu an.